Douglas hani yani hani altyapıdan birini oynatalım ama Douglas'ı oynatmayalım şeklinde bir böyle olumsuz bir görüş var Douglas'la ilgili Beşiktaş teknik heyetinde.
Hı hı.
Lens Başakşehir maçında oynamıştı. Çok bir sorun yaşadı mı Beşiktaş Başakşehir maçında? Öyle bakalım olaya. Ben pek hatırlamıyorum.
Evet.
Hani Lens böyle oyuna bir şey kattı mı? Yok, onunla da ilgili pek olumlu şey söyleyeyim ama hani Lens sağ bek oynayınca akla ilk ne geliyor?
Hı hı.
Acaba savunmada ne yapacak?
Hı hı.
Doğru pozisyon alabilecek mi? Doğru zamanda müdahale edebilecek mi? Doğru koşuyu yapabilecek mi? Doğru kademeyi yapabilecek mi? Başakşehir maçında bununla ilgili ben hatırlamıyorum. Bilmiyorum, varsa senin hatırladığın bir sorun yaşandığını veya büyük bir sorun yaşandığını hatırlamıyorum.
Yok, benim yok. Ben de hatırlayamadım.
O yüzden hani bu maçta da belirleyici unsur o mu olur? Şu açıdan <laughs> olabilir aslında tabii. Yani Ankaragücü'nün Fenerbahçe maçında kanatları nasıl etkin kullandığını ve kontratakları nasıl çok ciddi bir şekilde tehdide dönüştürdüğünü düşünürsek eğer, bu sefer Lens'in pozisyonu, hani Başakşehir daha güçlü bir takım olmasına rağmen Lens'in pozisyonu belki daha önemli olabilir.
Evet.
Varlığı, yani göstereceği performans daha belirleyici olabilir.
Hı hı. 5.
Sen ne diyorsun?
Herhalde şu an için ya evet, Başakşehir maçı bir derece olarak görülebilir Beşiktaş için. Bu maçta da herhalde iç saha avantajıyla birlikte Lens'i o pozisyona koyarak herhalde durumu <clears throat> kotarsın diye bakılabiliyor olabilir şu an Gökhan'ın yokluğunda.
Hı hı.
Douglas da düşünülmediği için Lens'in o durumu, o sağ beki, o pozisyonu bu maç itibariyle en azından idare edebileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Ankaragücü'nün evet hızlı kanatları var ama Lens'in de o patlama gücü, hızlanma gücü devreye girilebilir burada, girebilir. O yüzden en azından bu maçta idare edebilir diye düşünüyorum Lens açısından.
Ben genel olarak Beşiktaş'ın Sergen Yalçın yönetiminde daha üretken, daha tempolu bir futbol oynadığına inanıyorum.
Hı hı.
Öyle görüyorum. Yani mesela kaybedilen Başakşehir maçında çok üretim yoktu ama topa sahip olma ile ilgili bir pozitif durum vardı. Trabzonspor maçının ikinci yarısı örneğin 2-2 bitmesine rağmen karşılaşma ikinci yarısındaki üretim, yüksek tempo çok tatmin ediciydi.
Hı hı.
Alanyaspor deplasmanı da zor bir deplasman olmasına rağmen 1-0'dan geriye dönmesi ve yine girdiği gol pozisyonu sayısına baktığımız zaman Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'ından çok daha fazla üretiyor. Ki arada hani devre arasında çok ciddi bir değişim ama bir Boateng. Hani evet, Boateng katkısı da hakikaten hücumda bir şeyleri değiştirdi.
Hı hı.
Ama ben genel olarak oyuna bakışla ilgili bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'ına göre daha üretken. Bu da ilerisi için Beşiktaşlara biraz daha umut verebilir.
Boateng demişken peki aklıma geldi şimdi Adem Ljajic'in düşen bir performansı var bu sezon içinde.
Evet.
Boateng'in bu yükselişi onu da tetikler mi? Ljajic'i etkiler mi? Yoksa Ljajic'in hem düşüşünü neye bağlıyorsun? Bu iki kıyaslama nasıl?
Vallahi Ljajic'in düşüşünü kimse anlayamadı.
Hı hı.
Yani hani biraz özel yaşantısıyla ilgili eleştiri yapanlar var. Ama bu da bilmediğim için bir kesin bir yorumda veyahut da ithamda bulunamam.
Hı hı.
Vallahi Ljajic ne olursa olsun hiç kımıldamaya pek niyeti yokmuş gibi görünüyor. Yani maalesef böyle bir durum var.
O geçen sezonki etkisi yok yani.
Beşiktaş'ın en yaratıcı, en değerli oyuncusu ama hiçbir katkı alamıyor. Yani Boateng'in gelişi de pek onu hareketlendirmiş gibi görünmüyor yani.
Hı hı.
Ben öyleyse bilmiyorum. Sen ne hissediyorsun? Ben öyle bir şey, yani izlediğim maçlarda bazılarını canlı izliyorum, bazılarını televizyondan izleyebiliyorum. Hiç öyle bir ışık alamadım Ljajic'ten yani.
Evet. Yani geçen sene herhalde ilk 11'e ilk yazılacaklar isimlerinden başında geliyordu.
Doğru.
Şimdi herhalde pek düşünülen bir isim değil.
Kesinlikle yani.
Yani taraftarlar açısından da Ljajic'i 11'e yazalım diye artık düşünülmüyordur pek. Bu da bence biraz kendisini sorgulaması gereken bir konu.
Ama bence de öyle ama şöyle de bir durum var. Bonservisi Beşiktaş'ta Ljajic'in.
Aldı. Sezon başı aldı.
Yani evet, ciddi de bir meblağ ödeyerek aldı.
Hı hı.
Yani bu Beşiktaş'ın bir değeri.
6,5'tu sanırım.
Bu adam sezon sonu yok nasıl olsa önemli değil denecek bir durum yok yani.
Hı hı.
Şu karar verilecek Beşiktaş'ta: ya Ljajic'in performansını yükseltecek bir takım adımlar atılacak veyahut da o bir adım atacak ve seneye tamam Ljajic'le biz devam edeceğiz yolumuza, ona göre bir kadro oluşturacağız. Ljajic'ten de ya da denecek ki hayır, bundan bir verim alamıyoruz. Bunu bir an önce satalım, en azından hani ödediğimiz bedel karşılığında bir alıcı bulalım ki zarar etmemiş olalım yani. Böyle de bir durum var Ljajic'le ilgili.
Hı hı.